Herkese merhabalar, ben Ecem Şef. Bugün sizlerle birlikte düşük proteinli burger ekmeği hazırlayacağız. Dilerseniz önce malzemelerimize göz atalım. 300 gram düşük proteinli un, yarım ölçü düşük proteinli süt tozu, 225 ml su, 20 ml zeytinyağı, 1 ölçü yumurta ikamesi, 10 gram yaş maya, 7 gram tuz, 15 gram toz şeker, 7 gram fisilyum. Öncelikle suyumuzun içerisine yumurta ikamemizi ekliyoruz. Ve yumurta ikamemizin çözülmesi için bir miktar çırpma teliyle karıştırıyoruz. Biraz çözüldüğünden emin olduktan sonra sırasıyla içerisine zeytinyağımızı, fisilyumumuzu, toz şekeri, yarım ölçü düşük proteinli süt tozumuzu, yarım ölçüde kaşığın üzerindeki ölçüden şuradan görebilirsiniz. Ve yaş mayamızı ekleyip tekrar çırpma teli yardımıyla karıştırıyoruz. Ve fisilyumun jelleşmesi için bir süre kenarda bekletiyoruz. Şimdi düşük proteinli unumuzu hamurumuzu yoğuracağımız standımızın içerisine koyuyoruz. Tuzu ekliyorum. Şöyle malzememin ortasını hafif çukur yapıp içerisine sıvı malzememi ekliyorum. Ve makinemi çalıştırıyorum. Yaklaşık 5 dakika boyunca yoğrulmasına izin vereceğim. Yoğurmaya devam ettikçe hamurunuz daha yumuşak bir form alacak. Bu arada makineyle yoğurmak istemeyenler için elde yoğurmaya çok uygun bir hamur değil bu reçetemiz. Ama yine bir yoğurma kabının içerisinde tahta kaşık yardımıyla birazcık kas kuvvetinizden faydalanarak da hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Hamurumu yoğurduktan sonra silikon bir spatula ya da düz bir kaşıktan yardım alacağım. Kaşığımı bir miktar yağlayacağım. Yağladıktan sonra spatulamın arkasıyla hamurumu şöyle kabaca yuvarlak bir form alması için toplayacağım. Şimdi hamurumun üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık 15 dakika oda sıcaklığında dinlenmeye bırakacağım. Hamurumuz 15 dakika dinlendi. Tezgahımıza bir streç film serdik ki hamurumuz yapışmasın diye. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Tekrar şöyle bir kaşığımın arkasıyla düzelteceğim. Ve bir hamur kesiciden yardım alıp hamurumu 4 eşit parçaya böleceğim. Yine bu aşamada hamur kartımı ve bir miktar elimi yağlamamda fayda var. Hamurun elime yapışmaması için. Hamurumu 4 eşit parçaya bölüyorum. Bu yapmış olduğumuz reçeteden de 4 tane burger ekmeğimiz çıkmış olacak. Elimi tekrar yağlayıp hamurumu tezgahta şöyle kabaca Öncelikle alttan üste doğru katlıyorum. Daha sonra yağladığım elime hamurumu alıp elimin yardımıyla yuvarlak forma getiriyorum. Ve ikinci mayalama aşamasına geçmeden önce fırından çıktıktan sonra çok yuvarlak, çok tombik ekmekler olmaması adına elimizle şöyle bir miktar ekmeklerimize bastırıyoruz. Şimdi ekmeğimizin üzerine bir streç film çekeceğiz ve yaklaşık 45 dakika kadar oda ısısında mayalandıracağız. Burger ekmeklerimiz 45 dakika kadar oda ısısında mayalandı. Gördüğünüz gibi hacminin iki katına ulaştı. Artık bu aşamada önceden ısıttığımız 175 derecelik fırında yaklaşık 30 ila 45 dakika arasında gözlemleyerek pişirmek için hazır. Ekmeğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi hem altı hem üstü. Ben şöyle hemen biraz sıcak ama altında size göstereceğim. Gayet güzel renk aldı. Ve şimdi ekmeğimizin üzerini yaklaşık 10-15 dakika kadar önceden nemlendirdiğimiz bir bezle kapatıp birazcık kabuğunun yumuşamasını istiyoruz. Sebzelerden çok lezzetli, yemesi çok keyifli bir burger köftesi hazırlayacağız. Dilerseniz önce malzemelerimize bir göz atalım. 100 gram ince doğranmış mantar, 100 gram ince doğranmış kuru soğan, 100 gram haşlanmış rendelenmiş patates, 50 gram ince doğranmış havuç, 20 gram düşük proteinli pirinç ikamesi, 20 gram düşük proteinli galeta unu, 25 gram patlıcan, 25 gram pancar, 1 tatlı kaşığı ketçap, 2 diş sarımsak, yarım ölçü yumurta ikamesi, tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Evet, burger köftelerimizin yapımına sebzelerimizi sırasıyla soteleyerek başlayacağız. Tavamızın altını, ocağımızın altını yakıyoruz. İçerisine bir miktar sıvı yağla başlayacağız. Evet, soğanımızı soteleyerek işe başlıyoruz. Sebzelerimiz çok küçük doğrandığı için olabildiğince kısık ateşte ve kontrollü gitmekte fayda olacak. Çünkü çok hızlı yanabilirler. Soğanlarımız biraz renk değiştirdi, şeffaflaştı. Şimdi sarımsaklarımı tavanın içerisine ekliyorum. Çok ince doğrandığı için soğanı birlikte eklemedim başta. Sarımsaklarım çok çabuk yanacaktır çünkü. Öncelikle pancarı ekliyorum tavama. Pancarlarım da sotelendikten sonra şimdi sıra havucuma geldi. Havucu da tavamın içine ekliyorum. Havuçlardan sonra patlıcanlarımı da ilave ediyorum. Tekrar karıştırarak sotelemeye devam ediyorum. Evet, patlıcanlarım da sotelendikten sonra mantarlarımı tavaya ilave ediyorum. Son aşama olarak önceden haşlayıp rendelediğimiz patatesleri de ekledik. Bir miktar daha karıştırmaya devam ediyoruz. Burada kaşığımızın arkasını kullanarak ezerek devam edebiliriz. Patatesin buradaki görevi tüm sebzelerimizi bir araya getirip daha köfte formuna sokmak aslında sebzelerimizi. Şimdi sıra geldi baharatlarımızı eklemeye. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Ben birazcık da kırmızı toz biber ilave edip Artık bu aşamada tavamın altını kapatıyorum. Ve tavamın sıcaklığından faydalanıp baharatlarımın lezzetine vermesine izin veriyorum. Evet, harcımı bir süre soğuttuktan sonra içerisine ketçapımı ekleyeceğim. Ketçap da çok güzel bir lezzet verecek. Ketçapımızı ekledikten sonra biraz karıştırıyoruz. Düşük proteinli galeta unumuzu ekliyoruz. Yumurta ikamemi ekliyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Ve son olarak da önceden haşladığım düşük proteinli pirinç ikamemi de karışımıma ekleyip tekrar karıştırıyorum. Harcımızın üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık 15-20 dakika kadar buzdolabında dinlendireceğiz. Ben böyle küçük çemberler kullanacağım. Bir tepsiye streç filmle kapladım. Bir yemek kaşığının arkasından yardım alacağım. Onlara daha nizami bir form vermeye çalışıyorum. Artık köftelerimiz pişirmeye hazır. Öncelikle dikkatlice çemberden köftelerimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir form aldı. Bir teflon tavadan yardım alacağız. Teflon tavamızın altını açıyoruz. İçerisine yapışmasını engelleyecek kadar yağ ekliyoruz. Tavamızın güzelce ısındığından emin oluyoruz. Ve köftemizi dikkatlice şöyle elimize yerleştirip tekrar tavamızı kontrol edip tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Bu noktada hiç dokunmamamız gerekiyor ürüne. Herhangi bir kaşık ya da spatula yardımıyla. Zaten ürünlerimiz pişmişti biliyorsunuz. Önceden tüm sebzelerimizi sotelemiştik. Burada tek istediğimiz şey dış yüzeyinin bir renk alması. Kokular gelmeye başladı. Artık çevirme aşamamın geldiğini hissediyorum. Yüzeye geniş bir spatuladan yardım alıyorum. Köftemi spatulamın üzerine yerleştirdim ve şimdi köftemin diğer tarafını pişirmek üzere tavaya bırakıyorum. Köftemin diğer yüzeyini de yaklaşık 1 dakika kadar pişirdikten sonra ekmeğimin üzerine alacağım. Pişen köftemizi ekmeğimizin üzerine aldık. Ekmeğimizin üst katını da kapatıyoruz. Düşük proteinli burgerimiz tüketmeye hazır.